Mı? Beni de göster. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda civciv videoları var. Herkes demiş bir kere de civciv videosu çek. Ben de civciv videosu çekiyorum. Eğer buraya on milyar gelirse size de bu civcivlerden yollayacağım. Hem de kendim. Çünkü bu civcivler çok tatlı değil mi arkadaşlar? Ama özellikle pembe çok yaramaz. Boya renkleri de var. Ama çok yaramazlar ikisi de. Bakın. Şöyle. Ama çok geri gelmiyor bakın. Geri gidiyor bu. Neden? Bakın. Ama çok hassaslar. Korkuyorum tabii civcivlerden. Bana dönük kırılıyor, korkuyorum. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.